Merhaba hanımlar, Ayşenin Gizemli Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün reyyan yazmalara uyumlu, cenk yazmalara uyumlu iplik kodlarını paylaşacağız inşallah. İsterseniz hemen başlayalım. Manzara deseni bu yazmamız. Yani benim ismini koyduğum manzara deseni diyorum. Genelde canlı yayınlarda da bu yazmadan çok fazla sattık biliyorsunuz. Bu yazmanın renklerini ayarlayalım sizlerle birlikte. Hanımlar şimdi oyalı suni ipek iğne oyasında 4 kat kullanıyoruz biliyorsunuz. İlk önce yeşillerimize geçelim isterseniz. Genelde tabanlar yeşil oluyor. Bazen zemin renkleri de oluyor ama böyle karışık yazmalarda ben yeşil ile yapılmasını tavsiye ederim. Bu 267 yeşilimiz buna uyumlu ve 773 uyumlu gelebiliyor hanımlar. Bu ikisinden bir tanesini tercih edebilirsiniz. Bu 773, bu da 267. Bu ikisinden birini tabii ki alabilirsiniz. Çok yakın renkler zaten. Birazcık bir tık bir farklılığı var. Ben şu an için 267'yi buna uygun gördüm. Bu yazmaya 267'yi kullanabilirsiniz hanımlar yeşil olarak. Bunun moruna geçelim hanımlar. Bunun moru da inşallah 774 uyumlu gelir. Koyu tonunu seçiyorum ben genelde içindeki bulunan. Hani koyu tonunu seçiyorum ki kenara geldiği zaman o biraz daha açık gösterecek haliyle. O yüzden 774 oyalı suni ipek koyu tonunu tercih edebilirsiniz. Bu ikisini koyduk hanımlar. Misal burada da bir koyu pembemiz var. Koyu pembemize de 780'i veriyoruz hanımlar. Oyalı suni ipek de 780 numara. Bu şekilde bu verdiğim kodlar misal hani diğer yazmalara uyuyor mu? Evet, bu genelde çıkan kodlar hanımlar. Yazmalarda genelde bulunan renkler. Çünkü ortak renkler kullanılıyor genelde. Yazmada çıkartan arkadaşlar da öyle, yani ortak renkler çıkartıyorlar. Hem bizlere faydası olur hem de şey olur diyerekten mi artık bilmiyorum, ya da olan renk bunlar. O yüzden inşallah renklerimizi ayarlayacağız. Buradaki hardal sarımız da mesela koyu sarıyı tercih ederim ben. Buradaki koyu sarımız da 571 hanımlar. Bu da koyu sarımız, koyu hardalımız öyle söyleyeyim. Buradaki içerisindeki petrol yeşilimiz, yani su yeşili ama petrol yeşili bu. Ona da şu rengimizi veriyoruz hanımlar. 259 petrol yeşili. Biraz ekranda mavi gibi gözüküyor ama bu petrol yeşili hanımlar. Buraya da bunu kullanıyoruz. Burada da kiremit tonumuz var hanımlar. Kiremit tonuna da ben genelde 744'ü veriyorum. Bu da bu yazmalara uyumlu gelecek. Yani ortak bir ayarlama. Şimdi biraz sonra markayı değiştireceğiz mesela yazmanın ve modeli değiştireceğiz. Yine aşağı yukarı aynı renkleri kullandığımı göreceksiniz. Açık sarı isteyenler için de ben 268'i öneririm hanımlar. O da buradadır. 268'de hani elinizde 268 vardır. Burada bunu da kullanabilirsiniz. En azından şöyle de düşünebilirsiniz.
Burada devamlı koyu tonları seçtik. Şunu iptal edelim misal. Burada koyu tonları seçtik. Bu biraz açık olsun derseniz açık kullanabilirsiniz. Uçtaki pırpırlarına mesela yazmada genelde pırpır kullanıyoruz. Hani çiçekte kullanmasak bile kenar ara sularında pırpır kullanıyoruz. Bu pırpırlara ise şuranın kendi rengi kremiyle mesela pırpırları yapabiliriz hanımlar. 501'de krem alıp bu pırpırlarda kullanabilirsiniz. Ama benim krem almayacağım, benim için gerek yok diyorsanız da 268'de ya da ben genelde şöyle yapıyordum. Yine sizlerle onları da paylaşacağım inşallah. Modellere de geçeceğiz ileriki günlerde. İçindeki renklerden ben pırpır yapmaya özen gösteririm. Hani böyle biraz daha cıvıl cıvıl gösteriyor. Çünkü yazmalarımız bu şekilde küçük güllü ve çok fazla karışıksa biraz da kenarlarının da böyle cıvıl cıvıl olması güzel olur. Hani çok fazla böyle aşırıya kaçmadan güzel böyle cıvıl cıvıl renklerle yapmak gerçekten çok hoş oluyor hanımlar. Tavsiye ederim inşallah. Yakında bunların modelini de paylaşacağım sizlere. Yapım aşamaları, iğne oyasına giriş, zürafalar, şeyler. Bunları da paylaşacağım. İpliklerimizde nasıl yapılıyor onları göstereceğim. İpliklerimizin durması, duruşu mesela bunlar da çok merak ediliyor hanımlar. Mesela ütü istiyor mu? Nasıl yapılıyor? Kolay mı yapılıyor? Bunların yapılışı biraz daha kolay polyestere göre. Polyesterde biliyorsunuz tüylenme olayı falan oluyor ama bunlarda tüylenme olayı asla olmaz hanımlar. İçiniz rahat, güzellikle güzelce kullanabilirsiniz. Yine geldik bu sefer cenk yazmaya. Cenk yazmada da hanımlar yine yeşillerimiz aynı. Ama bunun mesela zemini krem olabilir. Kremi biraz daha ağırlıklı. Bunun tabanına ben krem kullanmayı tercih ederim. Zemin rengi olaraktan. Krem isterseniz buna 501 kullanabilirsiniz. Ama yok ben yine yeşil kullanacağım derseniz 773 yeşili de burada yine kullanabiliriz hanımlar. Buradaki pembemiz yine 780 olur. Bu da burada uyum gösterecek hanımlar. 780'imiz yine aynı. Bak biraz önceki renkler yine aşağı yukarı kullanmaya başladık. Burada bir kahverengi var ama ben kahverengiyi pek tercih etmem yazmalarda. Yine burada kiremitimiz var. Kiremiti de burada yine uygulayabiliriz hanımlar rahatlıkla. 744'ü. Bunun haricinde ne koyacağız? Bir saniye hemen geldik. Yine petrol yeşilimizi burada da yine kullanabiliriz hanımlar. Bu içerisindeki renklerden bir tanesi de bu zaten. Yine ortak renklerde yine karar verdik. Reyyan olsa da Cenk olsa da yine aşağı yukarı aynı renkleri kullandık hanımlar. Yani iplerini zaten hani biraz maliyetli gibi geliyor sizlere şu an için 8,5 TL ama bunları bu şekilde her alanda kullanabildiğiniz için sizler için aslında avantaj.
Sizler için gerçekten faydalı. Bunlarla etamin yapılır mı diye soruyorlar mesela. Bunlarla etamin yapılır hanımlar. Bu 4 katlılarla, bu elimizdeki bu 4 katlılarla etuval linen işleniyor. 6 katıyla seccade havlu, 9 katıyla da yine seccade ya da rokoko işlerinde kullanabilirsiniz. Kullanım alanı gerçekten çok geniş ve dantellerinizi hanımlar, özellikle dantellerinizi eski hani bildiğiniz o kokalar vardı ya, polyester kullanmaktansa hani kokalardan yapıyorduk ama onların ütüleri gerçekten bizi yoruyordu. O yüzden şimdi ütü istemeyen bu güzel iplerden kullanabilirsiniz hanımlar. Dantelleriniz de çok güzel oluyor. Hem koka görünümü hem de ütü istemiyor hanımlar. Rahatlıkla içiniz rahat olarak 4 katını dantelde de kullanabilirsiniz. Tabii ince istiyorsanız hani vitrin takım yapacaksınız. Eskinin vitrin takımları gibi ya da salon takımları, konsol takımları yapacaksınız. O zaman 3 katlıyı alabilirsiniz. Bu iplerimizin 3 katlısı da var hanımlar. Şimdi gelelim bu yazmamıza. Bu da Cenk marka hanımlar. Bu da 589 zeminli güzel karamel bir Cenk yazmamız. Şu an rengi bir tık size açık görünüyor zannedersem. Buna da zeminine 589 kullanabilirsiniz. İnşallah tam bu yazmaları yapacağınız ana denk gelir bu videoda, sizlere faydalı olurum diye düşünüyorum. Evet hanımlar, burada da bir tarçın rengimiz var. Bu tarçın rengine de 569'u kullanıyoruz hanımlar. Burada tekrar gri rengimiz var. Bu yazmada çok fazla hani yeşil olmadığı için yeşil almıyoruz buraya şimdi. Burada da hanımlar grimizi getiriyorum hemen. Grimiz de 444. Bunu da genelde hani sizler mesela soruyorsunuz bana yazmalarda en çok çıkan gri hangisi? 444 hanımlar, bu en fazla çıkan, bizim en fazla önümüze gelen bir koddur. Hani yazmada sattığım için bana güvenip alıyorsunuz. Gerçekten sizlere ayrıca teşekkür ediyorum. Sizler de zaten memnun kalıyorsunuz. Ben burada koyu kahveyi pek kullanmayı tercih etmem ama tabii kullanırsanız da buna da 584 uyumlu gelecektir. Burada yine hardal sarımız var. Hardal sarımızda da koyu sarıyı koymayı pek tercih etmiyorum. Çünkü biraz arayı açsın diye düşünüyorum. O zaman da 768'i koyarız hanımlar. Ama yok ben illa koyu istiyorum derseniz de yine 571 sarımızı tekrar buraya getirebiliriz. Bu şekilde kullanılabilir. Hanımlar burada mesela geçen bir müşterim geldi. İsim vermeyeceğiz. Mesela böyle bir yazması var. Buna benzer. Öyle söyleyeyim size. Burada mesela şurada diyor krem var diyor. Hanımlar bu krem değil. Oradaki o onun bir renk geçiş yeri. O yüzden onda krem var denemez. Buna krem kullanılamaz mesela.
Onu da söylemiş olayım. Yani kendisine de söyledim ama yani bu bir krem değildir hanımlar. Bunun burasında kremi kullanamayız. Ha, içerisinde bir çiçek yaparsın, damar olarak kullanabilirsin ama kalkıp da bir krem çiçek ya da bir krem bir şey yapamayız bu tarafta. Bu yazmamızı da geçelim. Sizlere değişik bir yazma daha getireyim inşallah. Değişik renkleri olsun diye özen gösteriyorum ama bakalım şöyle bir bunu da açalım. Evet hanımlar, bu şekilde cenk yazmamız var elimizde. Bunun da mesela burada ördekbaşı yeşili bir gülü var. Buraya da ördekbaşı yeşilimizi koyalım. Ördekbaşı yeşili 551 hanımlar. Bunu da buraya yerleştirebiliriz. Bu da çok güzel uyumlu oluyor ikisi. Yine yeşilimiz 773'ü koyacağız. Tekrar buraya krem kullanmak isterseniz bunun zemini krem olabilir. Böyle aralarda krem boşluklar olduğu için krem yine kullanılabilir zeminde ama yeşil tercih eden arkadaşlar bu yeşili yine kullanabilirler. Burada yine tarçın rengimiz var. Tarçın rengimizi getirelim, yine 569 üzerine koyalım. Yine burada bu biraz kırmızıya kaçıyor. Evet, buraya kırmızı koyalım hanımlar. Ben gözüm karıştı biraz, 780 zannettim ama buraya da 621 kırmızımızı koyalım. Şimdi bu renkler tamamlandı. Bu sefer ne yapıyoruz hanımlar? Burada yine hardalımız var. Hardalımız koyu hardal koyacağız. Çünkü burada tam uyum koyu hardal hanımlar. Çünkü zaten yazmamızın kendisi açık renk olduğu için açık renk hardalı pek önermiyorum bu yazmada. O yüzden buna da 571 koyu hardalımızı öneriyorum. Böyle genel bilgi olarak paylaşıyorum zaten hanımlar. Yine ileriki bölümlerde, yine ileriki videolarda görüşürüz inşallah. Şimdilik vereceğim bilgiler bu kadar. Yine değişik model yazmalarımız gelecek. Tabii ki onları da paylaşacağım. Şimdilik hoşça kalın.